Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben okuldan kaçış oynuyoruz. Şimdi gidiyoruz. Oha, 75 herkes veriyor. Lan dayanıklılıkımız azalıyormuş koşunca. Durunca ne oluyor? Şöyle. Hadi git, hadi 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 hadi. Hadi. Lan öldük. Şimdi yenilmez. Bu ne? Hayır. Hayır diyor. Şimdi dayanıklılık yapacağız. Robux'um olsa hemen bir şey koyayım. Ay dayanıklılığımız artıyormuş. Hadi 31.000 yapalım. 2 dakika sonra dın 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 dın. 2 dakika sonra. Evet arkadaşlar, hızımız 31, dayanıklılığımız 31.000 oldu. Şimdi hızımızı da çoğaltalım. 75.000 yapalım. Arkadaşlar yapmadık 75.000. Şimdi okul kaçışı başlasın. Dın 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 dın. Lan nasıl? Adamlar gitti gibi. Gelin lan dın dın. Şimdi bu ne? Ha tamam. Dın dın. Şimdi bu gelsin. Gel gel gel. Fınını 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 çınkıtı fınıtı. Ay ay erkek ya. Oyunun sonuna gidersek çok iyi olur. Lan nasıl yoruldum? Arkadaşlar çok şeydi. Şimdi güç yapmamız gerekiyor. Şu Hamza'ya da istek atalım bakalım. İyi gözüküyor. Oyunu ne az kişi oynuyor. 1, 2, 3, 4, 5 kişi oynuyor beni de sayarsa. Hadi lan. Mağazada ne var? Bedava, efsanevi. Dın dın dın. Az önce bedava efsanevi veriyordu. Ne oldu lan? Kazık oyun. Ya o. Şimdi yakalanmayacağım lan. Taş, cibili, top, top. Ya niye ölüyorum ya? Kelleme bak, kellem çıktı bile. Hayır hayır. Ben bu adam öndeki adamdan hızlıysam ne?
Droş cibili dop dop. Adam niye öldü? Mal lan bu adam. Lan nasıl? Ay kral. 80K hızım var. Droş cibili dop dop yop yes. Hadi ya çık yukarı. Çık çık çık. Droş cibili dop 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 yes yes. Sana yakalanmam ben. Ama ölürüm. Ya bu ne biçim yük ya? Nasıl oluyor? Hadi. Onu kontrol edemiyorsun, ölüyorum. Droş cibili zıpla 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 ilerle. 18.000 TL varmıştır. Ya o daha ölmüşken pet alalım. Petler nerede arkadaşlar? 10K. Bakalım ne çıkıyor. Hadi güzel bir şey. Lan en boktanı geldi. Bu ne? Evcil hayvan. En iyi takım. Lan şuna bak. Bana az önce ne çıktı petlerden? Ha o zaman oysa iyidir. Oha hızımız artı 415 geliyor. Bu ne? Şimdi bu VIP'li mi bakalım? Oha. Neyse VIP çarpı 2 stamina. Oha bu Hamza kaç dayanıklılık yaptı? O 40.000 yapalım dayanıklığı. Lan 99. Adam bak ne kadar ya. Droş cibili dop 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 yes yes yes. Arkadaşlar nasıl oldu bir anda oyunun beni en başa? Adam ne yapıyorsun adam? Çok yavaş geliyor. Adama istek atayım bari. Hadi kabul et. Aa, adam. Yoruma yazayım ki. Adam. Droş cibili top top.
Dop cibili dop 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 yes yes. Dun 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 dun. Ya oho, oyunu kontrol edemiyorum, bu ne? İlerle lan, ilerle lan. Anna. Anna diye isim mi var? Şuraya gelmişken bakayım, Anna değil. Aa. <coughs> Ya o zıplama, kontrol edemiyorum ki. Şimdi cibili dop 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 yas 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 bir dop dop. Şimdi karakterimizin, lan benim saçım nerede, oyuna başladım görmüyorum. Körüm herhalde. Arkadaşlar, görüş ve düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bu tarz oyunlu okuldan veya bir yerden kaçış videolarını, Roblox'ta da Brawl Stars, PUBG gibi videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın görüş ve düşüncelerinizi. Şimdi adama bakalım. Adam. Ay, ırsızlanmış adam. Of bile dop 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 yes kızına bakın. Dur, dur, dur. Az kalsın ölecektim. Şu kadar kaldı. Bakayım burada boşluk mu var? Şimdi ben bundan kaçmayı. Bıçıkı. Adamın üstünden atladım. Ay, bu aradaki adamlar beni yakalayamıyor bile. Rahatça bile. Arkadaşlar, yarın bu videonun Brawl Stars hali olur. Savaş topu 3 çarpı savaş topu gelmesini istiyorsanız 3 kere kazanırsak oha, adam yanımdan düştü. Adama bak. Adam öldü gidiyor. Ya tam da bu geldiğimde, ben geldiğimde hazır. Oha, arkamda efsanevi şey var. Efsanevi şey var. Neydi? Pet. Aa vallahi şu. Hoş cibili. Adam sen kaç kere gördüm seni. Koş, sonunda geçtim. Hadi çağ yüksel yüksel. Bas bas bas. Oha, ne ara geldi. Ya burayı niye yapamıyorum? Çok zor oyun. Bakayım bu kaç.
Ya 425 yok. Şimdi droş cibili dop. Hadi lan yüksel. Aha, ayaklarım aşağıda kaldı arkadaş. Şimdi bu adam gel. Aa, müdürden kaçıyoruz part 13. Ya nasıl yakalanıyorum, yanından geçtim. Oyun beni sevmiyor o kadar güçlü olduğum için. Liderlik tablosuna bakayım. Oha Hamza, az önce gördüğümüz adam dayanıklılığı kaç? 196, 197. Ben oranda çok azım. Neden? Abi 12 bölümü de geçsem. Lan ölmeyeyim, 12 bölümde geçsem ya. Şu 8. bölüme gelin, benim için çok iyi. Dost cibili dop dop dop. Arkadaşlar hareketimi gördünüz mü? Oha iyice hızlanmışım. Droş cibili dop. Oha müdür düştü. Geçtim evet. Ya niye yoruldum?
Yatakları seviyor.